Hoş geldiniz. Bugün size Photoshop'ta imza yapmayı öğreteceğim. Öğreteceğim. Hemen başlayalım. Bayağı karmaşık. Bulduğumuz an. Açacağım recep diyelim. File. New. Kısaca C T R L N, hatta bir deneyelim, oluyor mu? Oluyormuş. Ben genelde beş yüz, yüz veya beş yüz, yüz elli kullanırım. Style yükleme videomu izlediyseniz kolaylıkla yaparsınız. Diyelim bu style'ları sevmiyorum, hatta gösterdiğim hala duruyor yani. Şöyle içine çökmüş biraz. Opacity full diyelim. Bakalım nasıl olacak. Benim hoşuma gitti. Zaten genelde hep bunu yapıyoruz. İbo Sancar dediğimizde dediğimizde genelde şu i ve i çıkmıyor ve ben ona çıkıyormuş ama ben görmüyormuşum. Heh, tamam. Güzel. İbo Sancar yazıyor ama orada belli <laughs> olmuyor. Bo Sancar olarak okuyor herkes. İbo Sancar. İbo Sancar olarak okudu. Neyse tamam. Yazı stilini değiştiririz biz de. Capture it. Garip yazı stili deneyeceğim. Deneyelim. İbo i'nin birini silelim. Yazı gözükmüyor. Heh, bu olabilir bak. Hem sitenin de şeyin benzeri yedi çıktı şurada. Neyse işte yazı stilini seçiyorsunuz. İsterseniz şu Blending Options'tan Drop Shadow gölge veriyorsunuz. Şöyle veya şöyle. Gerçi ben bunda gölge verilmez ama Drop Shadow'la gölge, gölge verirsiniz. Inner Shadow'la içini biraz karartırsınız ki bak böyle güzel oldu. Dursun böyle. Outer Glow dışına veren ışık. Inner Glow içine veren ışık. Bevel and, and Emboss. Bunun hakkında en küçük bir fikrim yok ki ben hiç sevmiyorum bunu. Ama bunda güzel durmuş. Gradient Overlay zaten herkes bilir, bilmeyenler için söyleyeyim. Gradient içindeki renktir. Stroke'de dışındaki işte belli olur zaten, gösterir kendisi. İğrenç durdu. Ama bu böyle bir şey. Neyse tamam, okey. Sonra ee, Şöyle bir şunu deneyelim nasıl duracak da yeşil yeşil uymaz. Neyse tamam. Arka plan olarak bir de şu var. Ben bunu genelde kullanırım ama şimdi siyah yani karanlık karanlık renge uymadığı için. Şöyle var veya şöyle var. Ben az önce hangisini kullanmıştım? He, şuydu. Bu olmasa bile bu güzelmiş. Şu güzelmiş ama gözükmüyor. Şu. Bu biraz kötüymüş. Yeşili kullanalım. Ha, yeşil kullanmıştım ben. Bayağıdır bunu yapıyorum. Ee, isterseniz resim koyarsınız. Ben genelde bu aralar sade yapmaya başladım. Aa, bakın burada şey kalmış. Ben bu resmi editlemiştim. Okey deyip şu siyah yerleri aldığımızda şöyle bir şey çıkar karşımıza. İbo Sancar. Gerçi pek uymadı ama şimdilik böyle dursun. Aslında Linkin Park bir enterlasak aslında güzel duruyor. Şu forum logoyu silip Linkin Park şöyle biraz sollasak, şöyle beyaz beyaz yapsak bakalım nasıl duracak. Hah, bu güzel oldu bak böyle. Gerçi yani değişik bir şey oldu. Neyse, e, şimdi başka ne koyabiliriz? Yani şimdilik yapacağınız pek bir şey yok. Arka plan için isterseniz full kaplarsınız, isterseniz böyle yaparsanız bu sade oldu. Biraz ben bir gölgelendirme vereyim buna. Şöyle tam dışına doğru oldu stroke. Şöyle biraz düşürdüğümüzde değişik oldu ama oldu gibime geldi. Şöyle bir de beyazını denediğimizde beyaz daha güzel duruyor. Bunu geliriz save as deriz. Masaüstü deriz. Pineç derim. Çünkü arka plan beyaz olmaz o zaman. İsmini şurada bir dosyam var. P N G. Sonra P N G koymasanız olur ama ben koyuyorum garanti almak için. Bakalım resmimiz nasıl olmuş. Aha da böyle ama yani bu daha güzel değil. Bu ortalama oldu. Bu sade bir yapım. Çok şey yapabilir. Şimdi benim yazım niye böyle olmuyor dediğinizde bu fontlardan, fontlardan kaynaklanır. Font indirmezseniz olmaz. Anlatımım bu kadar. Lütfen w w w nokta forum süper, süper nokta net'e üye olunuz. Hatta açalım. Site bu. Forumsuper nokta net'e hoş geldiniz. Şu anda açık olanlar belli oluyor. Neyse işte lütfen üye olunuz. Anlatımım bu kadar. Ben İbrahim Sancaroğlu.